Merhaba, ben Nesrin. Bugün sizinle birlikte Brunnen'a gidiyoruz. Brunnen internetten araştırdığınızda çok fazla bilgiye ulaşamayacağınız bir yer ama şanslısınız çünkü bu video karşınıza çıktı. Ben size Brunnen hakkında her yerde bulamayacağınız bilgileri anlatacağım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda trendeyiz. Çayınızı kahvenizi alın. Brunnen'a gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada ben paylaşım yaptığım zaman internette herkes "Aa, bu yapay zekayla mı oluşturulmuş bir görüntü" diyor. Hayır değil, şu anda trendeyim. Bakın tren manzaram. Yapacak bir şey yok. İsviçre genel olarak yapay <laughs> zeka gibi sanki. Bakar mısınız? Brunnen adına tarih sayfalarında ilk defa 1200'lü yılların çok başında rastlanıyor. Orta Çağ boyunca da hemen arkamda gördüğünüz üzere göl üzerinden balıkçılık yaparak bu çevre halkı geçimini sağlıyor. Brunnen Kanton Schwyz'e bağlı bir şehir. Kanton ne demek derseniz de hemen açıklayayım. Türkiye'de coğrafi bölgeler var biliyorsunuz. Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi gibi. İşte onun biraz daha yasal anlamda da bölünmüş versiyonuna İsviçre'de kanton deniyor ve İsviçre'yi oluşturan belli başlı önemli kantonlar var. Brunnen da Schwyz kantonundaki önemli şehirlerden biri ve Schwyz kantonu zaten İsviçre Federasyonu'nun oluşmasını sağlayan kantonlardan biri. Arkamda gördüğünüz göl Vierwaldstättersee yani 4 kanton gölü olarak biliniyor. Gördüğünüz üzere gerçekten çok büyük bir göl ve adı üzerinde 4 farklı kantona da kıyısı olan bir göl. Brunnen da konum olarak bu gölün çok önemli bir konumunda yer alıyor ve gerçekten burada çok büyük ticaret dönüyor.
Brunnen, Ingenbohl Belediyesi'ne bağlı küçük bir kasaba. Son verilere göre nüfusu yaklaşık 2300 kişi. Ortalama yaş ise 44. Ünlü İngiliz devlet adamı Winston Churchill balayını geçirmek için Brunnen kasabasını tercih etmiş. Özellikle o dönemde, yani 20. yüzyıl başlarından itibaren turistik bir cazibe merkezi olduğu için birçok ünlü isim tarafından tercih edilen bir şehirmiş Brunnen. Ekonomisi günümüzde de turizme dayalı. Burası küçük bir kasaba olabilir ama mimarisiyle, imar anlayışıyla ve doğayla kurduğu ilişkiyle çok şey anlatan bir kasaba. Brunnen'da şehir göle sırtını dönmez. Aksine yerleşim planı göl kıyısına paralel gelişmiştir. Evler, oteller, yürüyüş yolları hep manzaraya açılır. Burada mimari doğaya hükmetmez, onunla uyum içinde yaşar. Tıpkı İsviçre genelinde olduğu gibi. Bu yüzden Brunnen'da yürürken insan kendini bir şehirde değil de manzaranın içinde hisseder. 19. yüzyıl sonlarıyla 20. yüzyıl başlarında Brunnen Avrupa'nın gözde tatil merkezlerinden biriydi. Bu dönemden kalan Belle Epoque mimarisi bugün hala şehir kimliğinin önemli bir parçası. Büyük balkonlar, simetrik cepheler ve geniş pencereler. Özellikle göle bakan tarihi oteller sadece konaklama alanları değil, dönemin sosyalleşme ve dinlenme kültürünü yansıtan yapılardı. Ünlü devlet adamı Winston Churchill'in burada konaklamış olması bir tesadüf değildi. Brunnen'ın imar anlayışında en dikkat çeken şeylerden biri ise yüksek bina olmaması. Burada 3 ya da 4 katlı yapılar var ve bunun çok bilinçli bir sebebi var. Dağlar ve göl şehrin her noktasından görünebilsin diye. Yani Brunnen'da manzara herkes için ortak bir hak. Sokaklara girdiğinizde ise İsviçre'nin meşhur düzeni hemen fark ediliyor. Dar ama tertipli yollar, sade tabelalar, temiz cepheler. Tarihi binalar yıkılıp yenilenmiyor, restore edilerek yaşatılıyor. Geçmiş burada cam bir vitrinde sergilenmiyor, günlük hayatın bir parçası olarak akıyor. Brunnen belki büyük bir şehir değil ama mimarisiyle şunu çok net söyleyen bir şehir. Yüksek binalar olmadan da yüksek bir yaşam kalitesi mümkün.
Tarih sayfaları 1800'lü yılların ortalarını gösterdiğinde Brunnen'da bir turizm atağı başlıyor arkadaşlar. Turizm için altyapı hazırlanmaları, otel açılışları yapılmaya başlıyor. Ama bu sadece Brunnen için geçerli değil. 1800'lü yılların ortalarından 1920'lere, 1940'lara kadar İsviçre genelinde turizm için müthiş bir altyapı hazırlığı başlamış benim tahminime göre ve benim anladığım kadarıyla. Bu konudan size daha önce bahsettiğim bir tane videom var. Şayet İsviçre'ye gelip gezmek istiyorsanız bir gün içinde İsviçre'de görebileceğiniz en önemli turizm noktalarını anlattığım detaylı ve çok keyifli, güzel bir videom var arkadaşlar. Ekranın sağ üst köşesine ekliyorum. O videomda da bahsetmiştim. Sizi Grindelwald'a götürmüştüm ve Grindelwald için demiştim ki 1910-1920'lere kadar burada inanılmaz derecede mantar gibi bir anda otel açılışları, turizm için altyapılar, reklamlar yapılmaya başlandı demiştim. İşte Brunnen için de aynı şey geçerli. O yüzden genelleme yaparak İsviçre genelinde 1800'lü yılların ortasından 1900'lü yılların ortasına kadar olan süreçte turizmin nasıl kendilerine bir gelir olabileceğini fark edip buna uygun altyapılar hazırladıklarını söyleyebilirim efendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Sosyal medya çöplüğünde bilgi dolu, kaliteli ve sizin genel kültürünüzü arttıracak, hiç olmadığı manzaralarıyla sizi sakinleştirecek, kendinizi iyi hissettirecek videolar yapmaya çalışıyorum. Lütfen bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İsviçre hakkında sorularınız olursa da dilerseniz bu videonun altına yazın, dilerseniz de Nesroloji Instagram hesabından bana mesaj atın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek Brunnen'dan sevgiler, hoşça kalın.